Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Değerli arkadaşlar, kıymetli izleyenlerim, Fetih Suresinin son bölümüne geldik. Laqad sadakallahu rasulehu ru'ya bil hak diye başlayan yerden surenin sonuna kadar inşallah bugün tecvidlerini anlatmaya çalışacağım. Burası genellikle öğle namazından sonra, tesbihattan sonra aşir olarak okunduğu için burada dikkat etmemiz gereken tecvid kuralları var. Genellikle aşir okuyan birçok talebe arkadaşlarımız hatalar yapıyorlar. Onun için bunu ayrıca kayıt yapmak istedim. Evet, bu 27. ayetten başlayarak Fetih Suresini seslendirmeye çalışıyorum. İnşallah içerisindeki tecvid kurallarını da anlatmaya çalışacağım. Kuralımız neydi? Bir ayet tecvidli olarak okuyoruz. Arkadan o ayetin içerisindeki tecvid kurallarını anlatmaya çalışıyorum. Sonra diğer ayete geçip devam ediyoruz. Lütfen mouse'un ucunu iyi takip etmenizi rica ediyorum. Evet, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُءُوسَكُمْ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُءُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ. فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِن دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا.
Evet, Fetih Suresinin 27. ayetine baktığımızda şu tecvid kuralları var. Laqad derken kalkale ile başlıyoruz. Sadaka, sada, sada değil, sade. Sadaka. Sadakallahu. Bazı arkadaşlar sadakallahul azim diyor sure bittiğinde. Sada, sada ne demek? Dat değil. De, sade. Sadakallahul azim derken de sade, sada değil. Sadakallahu rasulehu, ra kalın. Rasulehu ru'ya, ra yine kalın. Bil hakk. Evet, burada kalgale var. La tedhulunnel mescide, la tad kalgale, hulunne, hulunne itqam misleyn malgunne, el mescide, el mescidel harame, el hara, ra kalın, harame, el harame. İnşa, inşa, ihfa. İnşaallahu aminin derken inşa meddi muttasıl. Aminine, bakın burada lam elif var. Lam elif olduğu için burada duramayız. Okumaya devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Durursak da aminine veya bir geriden tekrar başlamamız gerekiyor. Aminine muhallikine ru. Ra kalın. Ru'usekum. Met var. Biraz meddi tabi yapıyoruz. Ru'usekum. Sekum bak. Ru'usekum. Sekum değil. Kum. Dokunup bırakıyoruz. Dudak izharı. Ve mukassirin. Evet. Ra ince ama duramıyoruz. Neden? Lam elif var. Bakın. Ve mukassirine la tehafun diye burada duruyoruz. Ta harfi, evet, ta harfi ve mim harfinde durmamız gerekiyor. La tehafun. Evet, burada meddi arız var. فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ derken ihfa. ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. Evet. Fethan ka derken ne var? İhfa. Qaribe. Evet, ayet sonu yine iki hareke meddi tabi ile bitmiş oluyor. Huvellezî أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. Evet. Nefesim yetmedi. Bir kez daha seslendiriyorum. وَالَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا. Evet, burada hangi kurallar var? وَالَّذ۪ي arsele derken meddi munfasıl var. Er, ra kalın. Rasulehu derken ra yine kalın. Bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu. Ra yine kalın. Aled dini kullih. Evet, ta'dan dolayı duruyoruz. Ve kefa billahi şehide. Evet. Meddi tabiyle ayet bitmiş oluyor. Evet. Fetih Suresi'nin son bölümü sayfenin yarısında bitiyor. Bundan sonra Hucurat Suresi başlıyor. Gördüğünüz gibi. Muhammedur Resulullah وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ.
Kezer'in ahrace şat'ehu fe'azerahu festaglaza festeva ala suqih فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Evet, Fetih Suresi 29 ayetten oluşuyor. Gördüğünüz gibi son ayeti de okumaya çalıştım. Şimdi içerisinde var olan tecvidleri anlatmaya çalışayım. Bakın, bakalım. Muhammedur Resulullah derken bak Muhammedurra. Durra. Bakın durra. Ne var burada? İdgam bila gunne. Evet. Ra harfi veya lam harfinden önce tenvin gelirse idgam bila gunne. Nasıl yapıyoruz? Ötrenin bir tanesini okumuyoruz, düşürüyoruz. Tek ötreyle ra'ya geçiş yapıyoruz. Ra'yı şeddeliyoruz ve ra'nın kendi harekesi olan üstünle okumaya devam ediyoruz. İdgam bila gunne. Yani idgam var ama gunne yok. Evet. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşidda derken ne var? Meddi munfasıl var. Hu derken burada arkadaşlar görünmeyen bir vav. Yani met harfinden vav olduğu için hu yazılıyor ama burada hu'nun sonunda vav var kabul ediliyor. Dolayısıyla üzerinde met var ve hemze, harekeli elife hemze diyoruz. Hemze gelmiş. Ayrı ayrı kelimede o zaman meddi munfasıl var. Eşiddâ'u meddi muttasıl var. Alel kuffari ri ince, ra ince. Ruhamâ'u ru, ra kalın. Ruhamâ'u Meddi muttasıl. Beynehum, beynehum izhar, mimi sakin izharı. Terahum, tera, ra kalın. Terahum rukka'an, ru kalın, ra harfi. Rukka'an succede, rukka'an su derken bakın. Rukka'an succede ihfa. Succede yebtagûn, succedeyye, succedeyye bakın. Succedeyye bak. Deyye derken itkam mal günde var. Yebtagûn, yebtagûn. Evet, kalgale var. Fadlen minallah. Fadlen mi? Fadlen mi derken itkam mal günde. Minallahi ve ridvana. Ri. Evet, ra harfi kesir alınca esre ri diye okunuyor. Ve ridvana. Meddi tabiyle duruş yaptık. Simahum fi vucuhihim min. Evet. Vucuhihim min derken itkam misleyn mal gunne var. Min etheri. Min etheri. Evet, izhar var. Min etheri sucud. Kalgale var. Zâlike meseluhum. Evet, dudak izharı var. Fit tevra. Ra kalın. Arkadaşlar şöyle 3 nokta bakın görürseniz, bakın 3 nokta burada var. Bir de 3 nokta burada var. İkisinden birinde durmamız gerekiyor. Yani genellikle şu fil İncil'de duruluyor. Aşırı okunurken. Zaten kıf diyor. Bir de 3 nokta var. Burada durulduğu için genellikle burada duruluyor. Zâlike meseluhum fit tevrati derken fit tevra ra kalın. Ve meseluhum fil İncil. Fil İncil. İncil derken ihfa. Kezar'in zar zar derken ra kalın. Kezar'in ahraca İzhar. Evet. Tenvinden sonra boğaz harfi hemze var. Kezar'in ahraca ra kalın. Şat'ahu kalgale. Şat'ahu fe'azarah. Fe'azarahu derken ra kalın. Festaglaza festeva ala suqihi.
Yu'cibu zurra'a. Ez-zurra'a derken ra kalın. Liyagîza bihimul kuffâr. Evet, ra kalın. Burada durduğumuz için ta'dan dolayı el kuffâr ne var? Meddi arız var. Meddi arızın duruş miktarı ne kadar? 4 hareke. 4 hareke uzatarak durabiliriz. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ. Evet. Minhum. Ne var? İzhar var. Nunu sakin. Nunu sakinden sonra boğaz harfi olan H gelmiş. İkisi aynı kelimede. Min hum izhar yapıyoruz. Hum mağfira derken minhum mağfira. Ne var? Mimi sakin var. Mimi sakinden sonra harekeli bir mim harfi gelmiş. İtka misleyin maal gunne yapıyoruz. Evet. Minhum mağfira. Ra kalın. Mağfira. Mağfira derken ra'yı kalın okuyoruz. Mağfireten ve mağfireten ve tevve tevve derken ne var? İtgam maal gunne var. Mağfireten ve ecran azîmâ. Ecran. Ec derken kalgale, ran a derken izhar var. Ve ecran azîmâ. Evet, sonu yine ayet sonu olduğu için meddi tabiyle iki hareket durmuş oluyoruz. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli izleyenlerim, Fetih suresini de bu şekilde bitirmiş olduk. Ümit ediyorum faydalı olmuştur. Evet, dediğim gibi derinlemesine bir tecvid anlatmıyorum. Tecvidli olarak ayetleri seslendirmeye, okumaya çalışıyorum. Ve üzerinden geçerken de şuna dikkat edin, buna dikkat edin, şöyle okumayın, böyle okuyun, bak burada bu var şeklinde uyarılar mahiyetinde bazı kuralların üzerinde duruyorum. Rabbimden ümit ederim inşallah faydalı olmuştur. Çünkü Fetih Suresi çok okunan surelerden, programlarda birçok alanda okunuyor, dağıtılıyor efendim. Dolayısıyla yanlış okumamak lazım. Yasin Suresi ve Fetih Suresi bu manada çok okunan sureler olduğu için ikisini de tecvidli olarak seslendirmeye çalıştım.
Evet, Rabbimden ümit ederim ki inşallah faydalı olmuştur diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başka bir programla, başka bir derste görüşmek üzere. En sevgili olan ona emanet olun efendim.